Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte çok çok önemli bir konuyu bu yayınımızda ele alacağız. Türkiye'den sonra en çok vatandaşımızın yaşamış olduğu ikinci ülke olan Almanya'da şirketler haftada dört gün çalışmaya geçiyor. üç gün tatil, dört gün iş. Recep abi, ne diyorsun buna?
Vallahi çok güzel. Demek Almanya, biz aslında Alman ekonomisinin sıkıntılarından bahsediyoruz ama buna cesaret edebilip eğer ücretli ise bu izin harika bir durum. Ama yaparlar mı, ayrımcılık yaparlar mı, yapmazlar mı bilmiyorum. Acaba ne nedir bunun altında, nasıl bir planları var?
Sence Almanya gibi üreten bir ülkede çalışan işçiler tamamı üç gün izin yapabilir mi, yapamaz mı? Şimdi ekranlarınıza düşündüren bir görüntüyü getireceğiz. Profesör Doktor Sayın Hocamız İlber Ortaylı bakın bununla ilgili neler söylüyor.
Almanya haftada dört gün çalışmayı test etmeye başlamış.
Ah ne kadar iyi.
Evet.
Ne yapacaklar üç gün?
Yatış.
Yatmayı da bilemez onlar. Saçmalayacaklar. Üç gün yatacak. Buradan giden doktorlar için de uygulanıyor mu bu üç gün yatma?
Yok, sanmıyorum.
Ha onlar çalışacak. <laughs> Ne güzel. Batıdan doğudan köle getirip çalıştırıyorlar. Kendileri yatacak.
Evet. Recep abi.
Çok değerli bir hocamızdır İlber Hoca. Ee, Almanların bile Almancasında e, hayret edeceği, e, yani Almancayı, Rusçayı, İngilizceyi, Fransızcayı, e, Arapçayı, Latinceyi ve Farsçayı ana dili gibi bilen, e, bundan yüzlerce yıl önce yazılmış kitapları okuyup Türkçe'ye çevirebilen o derece hakim biridir. Alman toplumunu da çok iyi bilir aslında. E, Almanların da Alman tarihi ve Avrupa tarihi konusunda şapka çıkardığı bir insan. Yani İlber Hoca'nın dediği doğru. E, ben de zaten biraz önce kaygılarım videoya gitmeden önce kaygılarım oydu. Almanlar kendi vatandaşlarına ya da Alman kökenlilere e, bu imkanı verip Türklere ve e, diğer uluslara vermeyeceklerse bu bir skandal olur yani. Bu ayrımcılığı yapar mı Almanlar? Yapabilirler ama yani ki.
Şimdi benim naçizane bu konuyla ilgili görüşlerim şunlar kıymetli izleyicilerimiz. Almanya şu anda yurt dışından çok acil iki milyon işçiye ihtiyaç duyduğunu açıkladı.
Şimdi çok fazla uzağa gitmeye gerek yok. Bu iki milyon işçiyi nerelerden alacak en çok söyleyeyim? Brezilya ve Hindistan'dan. Şimdi dünyanın binlerce kilometre, biri doğuda biri batıda. Bu ülkelerinden iki milyon işçi getirecek. Bu işçilere haftada üç gün yatmaları, dinlenmeleri, tatilleri için mi para verecek? Bu dört günlük, örneğin bir şirket var. bin kişi çalışıyor, yüz kişi belki yararlanır, yararlanmaz. İnsan hakları diyorlar ya, çalışanların hakları diyorlar ya, fabrikayı üç gün kapat bakalım ya da fabrikadaki bulunan herkese değişimli bir şekilde üç gün izin ver bakalım. Ben o zaman senin sosyal bir devlet olduğunu, gerçekten işçi haklarını savunduğunu anlarım. Bunların hiçbirine ben inanmıyorum.
Yani Alman devleti eğer elinde bir parası varsa bu işçilerin çalışmadığı ekstra tatil günü için iş yerlerine fonlamazsa, para vermezse, bunu karşılamazsa ben hiçbir Alman işverenin de haftada üç gün izin, üç gün izin vereceğine inanmıyorum Fatih. Yani zaten Alman sanayisinin rekabette zorlandığını biliyoruz. Tüm dünya biliyor. Birçok giderleri arttı. E, işçi maliyetleri de önemli. Yani emeklisine veremeyen, çalışanına veremeyen Almanya e, bir gün izin vermesi demek e, mümkün değil. İnandırıcı gelmiyor bana.
Abi patronun dediğin gibi izin vermez. Emekli diyoruz. Emekliye içinde bulunduğumuz yıl içerisinde yüzde beş zam yapılacak. bin euro emekli maaşı olana sadece elli euro zam yapılacak. Sokaklarda insanlar protestolar yapıyorlar, grevlere gidiyorlar, sendikalar çıldırmış vaziyette, hayat duruyor. Böyle bir ülkede şimdi bu tür haberleri yapıyorlar Recep abi. Aslında niye yapıyorlar biliyor musun? Bilerek kasıtlı yapıyorlar. üç beş tane şirket yalandan başlıyor ve bunu haber yaptırıyorlar. Toplumun bu gazını almak için amiyane tabirle bilerek yapılan haberler. Görüyorum bizim Türkçe yayın yapan internet sitelerinde falan da var. Müjde, Almanya'da dört gün çalışacağız. Nereye çalışıyorsun sen ya? Nereye çalışıyorsun sen? Almanya iki bin, üç bin, beş bin kilometre öteden işçiyi üç gün tatil yapsın diye buraya getirecek. Ben hayatımda böyle bir şeye inanmıyorum. Almanya gibi bir ülkede de gerçekleşmesini mümkün görmüyorum.
Yani şunu yapar, başka taraftan keser Fatih. Yani e, zam yapmaz, e, başka sosyal hakları keser. Anca o şekilde, yoksa mümkün değil. Şimdi Türkiye'de duyuyoruz bazı çok büyük şirketler gerçekten çalışanlarına ayda bir gün, iki gün ekstra özellikle kadınlara izin veriyorlar özel dönemlerinde. Ama e, yani Almanya'nın bunu bütün çalışanlar için e, bu hale getireceğine inanmıyorum. Almanya e, şu an Ücretli köleleri çalıştırmaya çalışan bir ülke yani. Hindistan ve Brezilya'dan getireceği insanları da ne şartlarda getirecek? Geçmişte bizim e, gurbetçilerimize, Türklere yaptığı muameleyi onlara da yapmaya çalışacak sanırım.
Evet, ben bunları konuşurken ya da Recep abiyle birlikte biz haftada üç gün izine karşıyız gibi sakın bir algı olmasın. Bana göre olmalı.
Destekliyoruz. Olması gereken o. Ama diyoruz ki Almanya bunu yapmaz. Almanya elinden gelse Afrika'dan falan mümkün olsa köle getirip onları bedava çalıştırmaya çalışır. Demokrasiyi falan hepsini e, rafa kaldırabilir yani.
Abi zaten öyle, şimdi Hindistan'dan niye işçi getiriyorlar? Brezilya'dan. Almanya'da yaklaşık beş buçuk milyon vatandaşımız yaşıyor. Şu anda Türkiye'deki konsolosluk insanlara vize vermek iste- vermiyor. E neden bu Türkleri almıyorsunuz? Türklerden bugüne kadar faydadan başka ne, ne gördünüz? Ne münferit olaylar dışında Türklerin ne zararını gördünüz de siz gidiyorsunuz Brezilya'dan, işte Hindistan'dan, oradan buradan işçi toplamaya çalışıyorsunuz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza üç tane güzel haber vereceğim. Bunlardan bir tanesi, Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan, tarihi turistik bir nokta olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde taksitli bir şekilde satışlar başladı. Kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri altı yüz yirmi beş metrekare villa arsalarını sadece bir milyon T L peşinat ve ayda sadece otuz dört bin T L taksitle alabilecek. Yurt dışında yaşayanlar için anlatıyorum. otuz bin euro peşinat, bin euro da taksitle toplamda altmış altı bin euroya villa arsaları alabileceksiniz. Kaz Dağları'nın eteğinde, dünyanın en önemli, en temiz plajlarının dibinde ve muhteşem havası, oksijeniyle sizi bu büyük projeden arsa sahibi, villa arsası sahibi olmaya davet ediyoruz. Kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki villa arsalar için geçerli. altı yüz yirmi beş metrekare. Kapıkule'ye üç saat mesafede, İstanbul'a üç saat mesafede, İzmir'e üç saat mesafede, Bursa'ya iki saat mesafede, çok çok önemli bir noktada Balıkesir'e de bir saat mesafede. Kıymetli izleyicilerimiz, kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Birikimlerinize birikim katmak istiyorsanız ve Türkiye'de doğru bir yatırım yaparak geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız mutlaka bundan yararlanın. Ekranda görmüş olduğunuz Asos Arsa ekibiyle dünyanın neresinde olursanız olun hemen WhatsApp'tan irtibata geçebilir ve arsanızı seçebilirsiniz.
İsterseniz sevdiklerinizle birlikte komşu olmak için birlikte arsalar alabilirsiniz. altı yüz yirmi beş metrekareden yirmi dönüme kadar arsalar var. Bütçenize göre. Taksitli satışlar kısa bir süreliğine geçerli. Arsa yatırımının Türkiye'de ne kadar kazandırdığını anlatmama sanıyorum gerek yok. Bilmiyorsanız da Türkiye'deki bir yakınınızı arayın. Arsa yatırımının ne kadar kazandırdığını öğrenin. Paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsattan mutlaka yararlanın. Değerli izleyicilerimiz, geldik ikinci güzel habere. Geçmişte Türkiye'de herhangi bir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Ekrandaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki görevli arkadaşlarımız sizinle hemen görüşüyor ya da mesaj atabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Ben veya eşim ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan hemen mesaj gönderebilirsiniz. Sadece bir kişi yüz elli euro ödeyerek dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'ye gitmenize de gerek kalmadan tüm emeklilik işlemlerini yaptırabilecek ve emekli olacak. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzunu WhatsApp'tan yine görevli arkadaşlarımıza gönderiyorsunuz ve size hemen bir randevu veriyorlar. Randevu günü Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun hemen görüşüyorsunuz ve işlemlerinizi başlatıyorsunuz. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de eşimin de Türkiye'de bir garantisi olsun diyorsanız bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Eğer karı koca ya da iki kişi birlikte danışmanlık alırsanız yüzde elli indirim var. Normalde iki kişi üç yüz euro yaparken sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz ve geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bu fırsattan özellikle hanımların yararlanmasını istiyoruz. Kısa bir süreliğine geçerli, bilginiz olsun. Geldik üçüncü habere. Şimdi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde ben Türkiye'de saç ektirmek istiyorum diyenler var. Ama biliyorsunuz saç işi, sağlık işi güvenli bir yerden yaptırmak gerekiyor. Bunun için bizim kanalımızın izleyicilerine özel büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Siz kendinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız, ister hanımlar ister beyler. Biliyorsunuz hanımlar da saçla ilgili, kaşla ilgili vesaireyle ilgili pek çok işlem yaptırabiliyorlar.
Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Türkiye'nin en önemli ve en güvenilir saç ekim merkezlerinden bir tanesi olan Sagrada'nın iletişim numarasıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. Beni izlediğinizi söylüyorsunuz ve bizim kanalımızın izleyicileri dünyanın neresinde olursa olsun ücretsiz muayene hakkı kazanıyor. Uzmanlar sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor, durumunuza bakıyor ve daha sonra size randevu veriyorlar. Türkiye'ye gittiğiniz zaman da işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Bizim kanalımızın izleyicilerine yüzde on indirim var. Beni izlediğinizi söylediğinizde hemen size randevu verilecek, uzmanlar sizi arayacak ve yüzde on indirimde kazanacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.